Piş yap biraz uyusun. Piş, piş, piş.
Ninni de kızıma ninni.
Piş, piş.
Uyusun da büyüsün ninni.
Aa!
Gitmiyor bak, Mira içinde kaldı. Hoppala hoppala.
E e e e. Piş, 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 piş. Bakayım bakayım, ben de bakacağım. Ben de bakacağım. Hani nerede? Aa, uyu bakayım sen. Ne ayıp, hala uyumamış. Lan böyle uyur mu böyle? <laughs> Ne çıktı?
Uyumuyor.
Uyumuyor bu ya. Ama böyle zıplatırsak uyumaz tabii.
Uyumuyor, uyumuyor, gözleri
Hayvan başıma ne gelecek diye bir türlü uyuyamıyor ki. Gözüne uyku girmiyor.
Hayır bak.
<laughs>
Freddy'nin kabusu oldu. Anneannem bu. Ama.
Hiç eğlemiyoruz ki.
Cici, cici.
Cici cici kafası kırıldı hayvanın. Bak bak kafası yarıldı buradan.
Ay kanıyor, kanıyor. Bak şuradan kanıyor, kanlar akıyor.
Bak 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 kafası yarıldı ya. Ya böyle olacak iş mi bu?
Dur Mira beyni.
Ne yapıyor, hayvanın suyunu mu sıkıyorsun?
Beynini kan sıkıyor.
<laughs> Gergin mi olsun?
Bir dakika, bir karar verelim. Gel bir konuşalım.
Çekme, anneanne düşecek. Anneanne düşecek. <laughs>
Ya ben ya sen düşersin Cici. Gel bakayım. Mira.
Uyusun da büyüsün ninni, tıpış tıpış yürüsün ninni. Nay na na nay na na nay nay nay.
Uyuyor. Uyuyor.
Nay na na nay na na nay na na nay.
Gözleri çektin gibi bakıyor.
Senin gibi bakıyor. Evet, senin gibi.
O zaman sesi sarayım.
Ama başı dönerse ya.
O zaman nasıl?
Ay bebek gitti. Uçtu gitti, kül oldu.